Evet ailem, buraya gelmemizin sebebi biliyorsunuz katil bebek bize saldırdı, katil bebek chucky ve onu bugün gömeceğiz.
Evet babacım, vallahi gömeceğiz.
Oley be birader, sonunda aramızdan gitti, bizi öldürmeye çalışıyordu.
Evet aşkım, ben çok korkuyordum valla.
Ben de bayağı korkuyordum arkadaşlar. Oo, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler de beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıda beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunlar yaptıysak inşallah risalet olur. Amin arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bir önceki videoda chucky arkadaşlar katil bebek chucky bizim evimize gizlice girdi arkadaşlar ve bizi öldürecekti. Son anda arkadaşlar oğlum Arda onu silahla vurdu ve öldürdü arkadaşlar. Artık chucky diye biri yok hayatımızda. Göreceğiz arkadaşlar, kendisi öldü. Şimdi onun mezarını yapacağız ve her gün mezarını kontrol etmeye geleceğiz her akşam.
Evet babacım, mezarından kaçarsa falan diye değil mi?
Aynen öyle birader, mezarından kaçmaması için her akşam kontrol edeceğiz.
Evet arkadaşlar, her akşam hem de. Şimdi arkadaşlar o zaman katil bebek Chucky'nin mezarını gördüğünüz gibi evimizin tam arkasındaki bu terk edilmiş evin yanına mezarı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz iniyorum arkadaşlar aşağı. Çünkü biraz mezar aşağıda olsun diye arkadaşlar. Şöyle biraz geniş olsun. Şimdi arkadaşlar onu buraya gömeceğiz ve bir daha arkadaşlar bizimle kesinlikle ama kesinlikle uğraşamayacak arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Hop bir dakika arkadaşlar, şunları şöyle alıyorum bir saniye. Tamamdır, şuradan çıkalım. Göreceğiz arkadaşlar, mezar taşını da koyduk. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Chucky'yi buraya yerleştireceğiz.
Evet babacım, artık chucky diye biri yok. Oley be, bizi öldüremeyecek.
Evet birader, chucky bizi öldürecekti, biz onu geberttik.
Evet babacım, ben yaptım.
Aferin sana oğlum, aferin. Sen bizim hayatımızı dün bir önceki videoda kurtardın yani. Çok teşekkür ederim sana, minnettarız oğlum.
Teşekkür edeyim babacım.
Önemli değil oğlum benim. Arkaya biliyorsunuz Arda bizi bir önceki videoda kurtardı. Onu da izlemeyi unutmayın valla. Şimdi arkaya Chucky'yi alalım ve onu hemen şöyle tutalım arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, onu buraya gömdük ve artık üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Tamamdır be. Ah be, sonunda arkaya Chucky'den de kurtulduk valla.
Evet babacım, kurtulduk.
Ya aşkım çok iyi oldu gerçekten. Hadi evimize gidelim artık. Eğlenme vakti.
Evet birader, eğlenme vakti, hadi gidelim.
Hadi bakalım o zaman. Gidelim çocuklar. Arkadaşlar artık chucky diye birisi hayatımızda kalmadı. Oley. Hadi bakalım evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu hapishaneyi de chucky için yapmıştık ama kaçmıştı arkadaşlar hapishaneden. Artık evimize gidelim ve bir güzel yemek yiyelim. Zaten havada kararmak üzere.
Evet aşkım, hava kararmak üzere, hadi gidelim.
Hadi babacım, yemek vakti.
Hadi birader, yemek.
Evet arkadaşlar, yemek vakti. Hadi bakalım, ilk sıra benim, ilk sıra benim.
Hayır babacım, benim. Evet babacım, afiyet olsun.
Afiyet olsun birader.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Size de afiyet olsun vallahi. Hadi bakalım yemek vakti. Arkaya gördüğünüz gibi havada kararıyor yani. Havada böyle bir karardı yani arkadaşlar. Şöyle bakın havaya arkadaşlar. Gün batıyor yani.
Aynen öyle birader, gün batımında yemek keyfi.
Babacım çok güzel olmuş yemekler. Eline sağlık.
Evet, yağmur yaptı vallahi. Yağmur eline sağlık.
Sağ ol aşkım, vallahi önemli değil, afiyet olsun.
Hadi bakalım arkadaşlar, çok güzel olmuş vallahi ya. Çocuklar yemeği yedikten sonra Chucky'nin mezarına bakmaya gideceğiz, kontrol etmeye.
Evet babacım, her akşam kontrol edeceğiz.
Tamamdır birader, bana uyar.
Tamamdır, bana duyar vallahi. Hatta ben gelmeyeyim aşkım ya.
İyi tamam Yağmur, sen evde otur. Arkadaşlar vallahi bayağı güzel olmuş.
<laughs> Merhaba ben Chucky. Evet, katil bebek Chucky. Beni öldürdüklerini zannediyorlar ama Chucky asla ölmez. <laughs> Chucky her zaman canlanmanın bir yolunu bulur. Evet, şimdi buradan çıkma vakti. Nasıl çıkacağım buradan ya? Of of. Ya sabır. Nasıl çıkacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama sakın ha yorumlara yazmayın. <laughs> Evet, Chucky buradan çıkacak ve onları gebertecek. Aynen öyle. Onların benden kaçışı yok. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi elimle yavaş yavaş yukarıyı kazmaya başlayayım. Hadi, hadi lan, yeter artık. Açıl. <laughs> Evet, evet. Buradan çıkıyorum. Buradan çıkıyorum. Oley. Şöyle hop. Tamamdır. Evet. Buradan çıkma vakti. Ha, hadi. Ha, ha. Hadi ya, çıkamıyorum ya. Of. Bir dakika. Ah, tamamdır. Hop, tamamdır. Evet. Mezardan çıktım. <laughs> Şimdi buraya bir not bırakacağım. Nota da hemen yazalım. Merhaba. Ben Chucky. Buraya da şey yazacağım arkadaşlar. <laughs> Artık canlandım ve her an ensenizdeyim. Sizi geberteceğim. Şöyle. <laughs> Hadi bakalım. Gitme vakti. Hemen kaçalım buradan. <laughs>
Babacım, Chucky'nin mezarına bakmaya ne zaman gideceğiz?
Hadi birader gidiyorsak gidelim ya.
Tamamdır çocuklar, hemen geliyorum, bekleyin beni. Hemen şuradan silahımızı alalım arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Aman diyeyim arkadaşlar, kötü şeyler geliyor aklıma. Tabii ki de arkadaşlar ışığımızı da aldık. Hadi bakalım çocuklar, artık beni takip edin, gidebiliriz. Hadi bakalım gelin.
Tamamdır birader, geliyoruz.
Hadi babacım gidelim valla. Ama ben çok korkuyorum babacım ya. Of ya, ne yapacağız?
Ya bir şey yapmayacağız oğlum, ne yapacağız ya? Hadi bakalım arkadaşlar, şu fenerimizi açalım ve yavaştan yola koyulalım.
Hadi birader gidelim vallahi ya.
Babacım Chucky ya orada yoksa ne olacak?
Ya Arda niye orada olmasın oğlum? Ya oraya ellerimizle gömdük yani, kendi ellerimizle gömdük. Oradadır yani illa. Başka ne yapacak arkadaşlar? Hemen bakalım arkadaşlar mezara lan. Lan. Oğlum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Hemen şu silahımızı çekelim bir dakika. Şunu çalıştır. Çalıştır şunu. Arkadaşlar çalıştır. Tamamdır. Şunu silah mermisini takalım hemen.
Babacım ne oldu?
Birader ne oluyor lan, bir şey mi var?
Evet fakir. Ters giden bir şeyler var. Arkadaşlar bu mezar nasıl açıldı? Aa bir dakika, burada bir not var. Lan Chucky yok burada. Bakayım.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Vallahi chucky yok arkadaşlar. Lan beyler chucky yok burada.
Nasıl yok lan, dalga mı geçiyorsun?
Babacım şaka yapma bize ne olur.
Vallahi şaka yapmıyorum. Burada chucky yok. Lan canlandım yoksa. Aa, bir dakika, not var. Notu bir okuyalım. Merhaba ben chucky. Artık canlandım ve her an ensenizdeyim. Sizi geberteceğim. Ha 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 ha. Ne? Arkadaşlar olamaz.
Olamaz babacım, ne yapacağız?
Ne yapacağız birader?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Buralarda bir yerlerde olabilir. Beni takip edin. Beni takip edin. Çabuk. Arkadaşlar onu var ya, onu geberteceğim. Neredesin lan chucky? Neredesin? Çık lan karşımıza, çık. Geberteceğim lan seni. Kaçamayacaksın bir yere. Kaçışın kalmadı artık. Çık karşımıza diyorum sana. Korkak chucky.
Korkaksın sen chucky.
Vallahi birader ne yapacağız, eve kaçalım bence. Yağmur evde tek.
Allah kahretsin. Doğru. Yağmur evde tek arkadaşlar. Olamaz.
<laughs> Siz beni aramaya devam edin de ben de gideyim de Yağmur'u geberteyim. <laughs> Çok iyi bir plandı. Hadi bakalım. Şimdi eve doğru geldim. <laughs> Kapıyı çalalım. Aç kapıyı. <laughs> Chucky geldi, Chucky. <laughs> Aç kapıyı diyorum sana. Açsana lan kapıyı.
Kim o?
Chucky geldi. <laughs>
Ne çekisi ya? Ne diyorsun sen? Metin korkutmayın beni bak.
Yo, ben Metin değilim. <laughs> Aç kapıyı Yağmur. Beni çıldırtma bak. Aç lan kapıyı, çıldırtma lan beni.
Ya ne oluyor? Metin'i arayacağım ben.
Neyse ben sonra gelirim zaten. Hemen kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Camları kır. Korkutayım onları biraz. <laughs> Şimdi Metin silahla gelir beni vurur. Hemen şuradan gidelim. Şu yemeği de almam lazım. Karnım çok aç. Hadi. Tamamdır. Artık kaçma vakti. Ben gidiyorum. <laughs> Chucky gider. Hepinizi gebertmeye geliyor. <laughs>
Babacım koş koş.
Hadi birader koş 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 koş.
Tamamdır fakir. Koşuyorum kardeşim. Ulan chucky. Ulan chucky. Demek bize tuzak kurdun ha. Arkadaşlar bu nasıl canlanmayı başardı? Gelin buraya, gelin gelin gelin. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
İmdat, yardım edin bana ne olur yardım edin.
Allah, Yağmur'un sesleri geliyor.
Birader kurtarmasın, hadi hadi.
Babacım ne yapacaksın?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Aç lan kapıyı. Chucky, eller yukarı. Nerede lan bu chucky? Nerede aşkım chucky? Çabuk söyle. Yağmur nerede chucky?
Aşkım vallahi bilmiyorum. Çok korkuyorum şu anda. Lütfen yardım et bana lütfen. <laughs> Daha yeni kapıyı çaldı. Ölmemiş miydi bu?
Evet, ölmüştü. Mezarına bakmaya gittik ve mezar açıktı.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Olamaz babacım ya, chucky yok. <laughs> Ne yapacağız?
Birader saklanmamız lazım. Evi gözetim altına almamız lazım.
Aynen öyle. Evin her tarafını kapatmamız lazım. Hemen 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 hızlı bir şekilde evi kapatalım. Hemen içeri gelin. Hemen hemen hızlı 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 hızlı. Arkaya şimdi şöyle Arda'yı falan bir içeri koyayım arkadaşlar. Şimdi kapının her yerini kilitleyeceğim. Sakın ha kapıyı açmayın, tamam mı? Duydunuz beni. Sakın ha. Kalın orada. Arkadaşlar şimdi hemen şuraları şöyle kapatıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar kapat kapat kapat, hemen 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 arkadaşlar, hemen hemen. Şöyle burayı kapattık. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuraları da şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
Tamamdır arkadaşlar, şu anda kırık camları da kapatıyoruz. Buraları da kapatalım arkadaşlar ve artık Chucky bizimle uğraşamayacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Onu var ya, onu geberteceğim. O küçük veledi var ya, öldüreceğim arkadaşlar var ya. Onu geberteceğim. Chucky katil bir bebek arkadaşlar. Tamamdır. Kapıyı da kilitlememiz lazım hemen şöyle. Tamamdır, kapının anahtarını verin.
Al birader al, hadi kardeşim kilitle.
Babacım kilitli.
Hadi aşkım kilitle şu kapıyı.
Tamamdır. Hemen kilitleyelim arkadaşlar. Şöyle hop, tamamdır arkadaşlar. Artık görece bir kapı kilitlendi. Evimiz güvenlik altında, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar videomuzda aşağı sona gelelim. Sizler arkadaşlar şu anda video ben size ben Türk'üm. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane tıklayın ve diğer video izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu tarz videolar, yani Chucky maceralarından daha fazla haberdar olmak istiyorsanız, daha fazla istiyorsanız şu anda arkadaşlar gidin videoyu beğenin. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.